15 yaşında Avrupa'nın en büyük U19 salon turnuvası olan Mercedes-Benz Junior Cup'ta turnuvanın en iyi oyuncusu seçilerek tüm Avusturya basınında adından söz ettirdi. 17 yaşında dünyanın en iyi genç yetenekleri listesine adını yazdırdı. Ve şimdi o 18 yaşında Barcelona B takımının futbolcusu. Aynı zamanda da Barcelona'nın A takımı ile antrenmana da çıkıyor. Onun için çok umutluyduk. Çünkü Türkiye milli takımında oynamasını, bizim çocuklardan biri olmasını bekliyorduk ama olmadı. O Türkiye'nin ikinci Mesut Özil vakası oldu. Şimdi çok farkında değiliz ama ileride yüksek olasılıkla bu durumun üzüntüsünü yaşayacağız. Evet, bugün sizlere Yusuf Demir'i ve onun şu ana kadarki kısacık futbol hayatını sığdırdıklarını anlatacağız. O halde gelin Yusuf Demir'in hikayesine hep birlikte bakalım. Yusuf Demir'in hikayesine geçmeden önce onun kısaca futbolculuk özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Asıl mevkisi forvet arkası, yani 10 numara pozisyonunda oynuyor. Aslında santrfor mevkii hariç hücumun her yerinde oynuyor. 4 Ekim 2020'de ligde oynanan LASK maçında 13 dakika santrfor olarak görev aldı ama bunu bir istisna olarak görmek daha mantıklı olur. Gol ve asist anlamında hücumun son aksiyonlarında oldukça yetenekli bir futbolcu. Fizik olarak da gelişime çok açık bir oyuncu. Zaten şu anda da fizik olarak oldukça iyi bir durumda. Rakipleriyle ikili mücadeleye girmekten çekinmiyor ve girdiği ikili mücadelelerin birçoğunda başarılı oluyor. Bir 10 numarada olması gereken adam eksiltme ve uzaktan şut çıkarma konularında da oldukça etkili. Top tekniği çok yüksek, topla beraber çok hızlı. Topu alıp yüzüne kaleye döndüğünde ise karşısındaki rakip için geçmiş olsun demek yüksek bir olasılık. Evet, çok kısa şekilde Yusuf Demir'in futbolculuk özelliklerine değindik. Şimdi de hikayesine geçiyoruz Yusuf'un. Yusuf Demir 25 Haziran 2003 tarihinde Avusturya'nın Viyana kentinde doğdu. Aslen Trabzonlu olan Demir ailesinin ilk çocuğu. Biri kız, biri erkek, iki kardeşi var. Erkek kardeşi Furkan Demir kendisi gibi futbolcu. Fakat kendisi henüz 16 yaşında ve profesyonel değil. Futbola çok küçük yaşta başlıyor Yusuf. 2010 yılında henüz 6 yaşındayken tanışıyor futbol topuyla. Babası ve annesi Yusuf ile kardeşini elinden tutup FC Vienna kulübünün tesislerine getiriyor ve kulübün denemelerine girmesini sağlıyor. Kulüp antrenörleri her iki kardeşi de beğeniyor ve Yusuf Demir ve kardeşinin futbol hayatı başlıyor. Yusuf yaklaşık 2,5 yıl boyunca FC Vienna forması giydi. 26 Ağustos 2013'te Rapid Wien hem Yusuf'u hem de kardeşini transfer etti. Yusuf U11'den başlayarak Rapid Wien'in bütün yaş kategorilerinde forma giydi. Yusuf tabi henüz şu an yolun başında ama yeteneğini 15 yaşında kanıtladı dersek yanlış olmaz. Avusturya milli takımına ilk kez U15 kategorisinde seçildi Yusuf. U15 milli takımıyla 10 maçta 8 gol kaydetti. Ayrıca 15 yaşındayken U16 ve U17 milli takımları içinde mücadele etti ve burada da oynadığı futbolla adından söz ettirdi. 2019'un Ocak ayında Avrupa'nın en büyük U19 salon turnuvası olarak gösterilen Mercedes-Benz Juniors Cup'ta harika bir performans ortaya koydu Yusuf ve turnuvanın en iyi oyuncusu seçildi. Turnuvadaki performansıyla Avusturya basınında da adından söz ettiren Yusuf Demir'i kulübü Rapid Wien profesyonel yaptı.
Anlaşmayı sitesinden duyuran Rapid Wien, Yusuf Demir ile 2020'ye kadar sözleşme imzalandığını açıkladı. Menajeri Emre Öztürk, Yusuf'un Avrupa'nın büyük takımlarından Manchester City, Borussia Dortmund ve Barcelona'dan da teklifler aldığını fakat tercihlerinin Rapid Wien olduğunu söyledi. Menajeri Emre Öztürk'ü de burada kutlamak gerek çünkü gerçekten oyuncusu için çok iyi bir kariyer planı çizmiş. Yusuf Demir asıl patlamayı ise geçen sezon yaptı. Takımıyla tüm kulvarlarda toplam 32 maça çıktı. Bu maçlarda toplam 9 gol ve 3 asist üreterek takımının 43 golünün 12'sine doğrudan etki etti. Milli takım tercihini de geçen sezon yaptı Yusuf Demir. Avusturya milli takımının 25, 28 ve 31 Mart'ta oynanan Dünya Kupası elemelerinde aday kadroda kendisine yer buldu. 28 Mart 2021'de oynanan Faroe Adaları maçında da ilk kez Avusturya A milli takımının formasını giydi ve artık Türkiye için oynama şansı kalmadı. Şimdi bunun üzerine Yusuf Demir'i Türkiye milli takımında kaybettiğimiz o sürece gelelim. Aslında Yusuf Türkiye'den ve Türk kültüründen çok uzak bir çocuk değil. 21 Şubat 2021'de Salzburg'da oynanan maçtan önce Dünya Anadil Günü nedeniyle Rapid Wien maçtan önce futbolcuları aracılığıyla taraftarlarına sosyal medyadan farklı dillerde seslendi. Bu futbolculardan biri olan Yusuf, yeşil beyazlı taraftarlardan Türkçe olarak bu maçta kendilerini desteklemelerini istedi. Buradan anlıyoruz ki Yusuf Demir Türkçeyi ana dili olarak görüyor. Yani Yusuf aslında kendini bir Türk olarak görüyor. Tüm bunlara rağmen milli takım tercihi ne yazık ki Türkiye olmadı. Şimdi bu süreçle ilgili yaşananları biraz detaylandıracağım ve süreçte Türkiye'nin mi hatalı olduğunu yoksa Yusuf'un mu kendi kararı olduğunu size bırakacağım. Demiştik hikayenin başlarında Yusuf kendini 15 yaşında kanıtlamaya başladı diye. Kulübü kendisiyle profesyonel sözleşme imzaladı. Avrupa'nın dev kulüpleri kendisini izlemeye, hatta kendi altyapılarını kazandırmaya çalıştı ve Avusturya milli takımı Yusuf'u kendi alt yaş kategorilerinde oynatmaya başladı. U19 salon turnuvasında bu organizasyonun en değerli futbolcusu seçildi. Yani neredeyse tüm Avrupa'nın gözü Yusuf Demir'in üstündeydi. Yusuf'un babası Hasan Demir bu süreç yaşanırken bir röportaj verdi. Hasan Demir oğlunun başarısından ve Avusturya tarafının Yusuf'la ilgilenmesinden mutlu olduğunu söylemiş fakat yaşanan süreçle ilgili bir sistemini dile getirmişti. Demir'in sözleri şöyleydi. Yusuf 4 yıldır Rapid Wien'de görev yapıyor. 1,5 sezondur da profesyonel sözleşmeyle oynuyor. Genç takım oyuncusu olmasına rağmen Rapid'in A takımıyla idmanlara çıkıyor. Avusturya'nın genç takımlarında oynadı. Orada kendisini ispatladı. Avusturya'da onu kaybetmemek için büyük çaba sarf ediyor. Oğlumun Avusturya A milli takımını seçmesini istiyorlar. Böyle bir ilgi olması sebebiyle mutluyuz ama biz Trabzonluyuz. İşin bir de bu yönü var. Avusturya bu kadar ilgili olmasına rağmen Türkiye'den milli takım için kimse bizi aramadı. Tüm Avrupa'nın görüp takip ettiği oğlumu bir tek Türkiye görmedi. Ayrıca Hasan Demir o dönem milli takımla ilgili kararı henüz vermediklerini dile getirmişti. Yusuf Demir ilk kez Avusturya A milli takımı aday kadrosuna çağrıldığında menajeri Emre Öztürk o dönem biraz sert sayılabilecek açıklamalarda bulundu. Öztürk, geçtiğimiz günlerde Yusuf Avusturya A milli takımının aday kadrosuna çağrıldı. 32 kişilik listede yer aldı ama daha sonra kadroya seçilemedi. U21 takımıyla Kosova'ya karşı oynanan maçta 90 dakika süre aldı. Şu ana kadar Türkiye'den herhangi bir teklif almadık. Bize davetiye gelmedi.
Avusturya milli takım hocası Yusuf'la sürekli iletişim halinde. Her ay 2-3 defa konuşuyorlar. Yakından takip ediyorlar. Fakat Türkiye henüz bir şey yapmadı. Bir taraf oyuncuyu kazanmak için çok uğraşıyor ama diğer taraftan henüz böyle bir ilgi yok. Milli takımda eskiden scoutlar vardı. Yanılmıyorsam Abdullah Avcı döneminde. Her ülkede gelip maçları izlerlerdi. Onlar bitti. Kim yapıyor? Oyuncuları kim izliyor? Kim öneriyor belli değil. Böyle bir şey varsa da ben bilmiyorum ama oyuncuyu Türkiye'den gelip izleyen kimse yok. Yusuf Demir ve Ercan Kara Rapid Wien'in Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında oynadı. Onları federasyondan kim izledi? Oyuncuları seçme kriterleri neler? Neye göre oyunculara davetiye gönderiyorlar? Bir tanıdık mı olması gerekiyor gibi bir dizi açıklamalarda bulunmuştu o dönem. Türkiye Ümit Milli Takım Teknik Direktörü Tolunay Kafkas'ta yaşanan bu gelişmeler üzerine Emre Öztürk'ün açıklamalarına tamamen yalan söylüyor. Ağır şeyler söylerim ama yakışık almaz. Güngör Şahinkaya hocamız Avusturya'ya gitti, konuştu. Tercihlerini Avusturya'dan yana yaptı. Bunda bir beis yok. Alt yaş gruplarında biz de çocukla ilgilendik. Hata da yapmış olabiliriz, kabul ederiz. Gidildi, konuşuldu. Menajerinin yapmaya çalıştığı şey doğru değil şeklinde sert bir cevap vermişti. Kısacası Yusuf artık Avusturya milli takımının futbolcusu. Bizim için oynama şansı kalmadı. Umarız futbol hayatında çok başarılı olur. Kendinden sonra gelen futbolculara örnek bir sporcu olur. Biz Yusuf'un hikayesini burada sonlandırıyoruz. Yeni konular, yeni hikayelerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.